Burada aloe veralar var. Şöyle göstereyim, yirmi dokuz liraya. Çok büyük değiller. Şöyle devam edelim. Süt kaktüslerimiz var burada. Bakın şu süt kaktüsümüz yüz üç T L. Koyu renkli olan. Şurada büyük boylar var. Yine koyu renkli ve yeşil renkli olanlar. Bunlar da iki yüz on yedi T L'ye. Şuraya gelelim. Ay ne kadar güzeller. Böyle küçük e, süs kağıtlarına koymuşlar. Çok hoş da duruyor. Şöyle göstereyim yakından bu sukulenti. Bunların da her bir tanesi yirmi altı T L'ymiş. Türleri aynı mı bakalım. Yok, farklı türler de var. Bakın şu farklı, şu farklı. Şurada farklı bir tür var. Yine şöyle devam edelim. Bakın burada da ayrı bir yine sukulent türümüz var. Bunların hepsi aynı fiyat. Çeşitleri de farklı farklı. Şurada da var yine farklı bir tür. Şöyle de göstereyim. Hızlı geçtiniz, göstermediniz demeyin arkadaşlar. Bakın tane tane hepsini sizlere gösteriyorum. Farklı farklı türlerden birkaç tür burada var. Çeşitli sukulentler de bulmanız mümkün ama daha belki sukulentler ileride vardır. Şu an ben buradakileri gösteriyorum size. Şu da yine farklı galiba. Sukulent severlere gelsin bu türlerde arkadaşlar. Evet, sukulentlerimiz de bu şekilde. Şöyle döneceğim. Şurayı es geçmeyeyim. Şöyle göstereyim. Burada melek kanadımız var. Tabi burada bilimsel isimleri var. Syngonium askılı saksıda yüz on sekiz T L. yüz on sekiz T L'ymiş bu askılı saksıdaki melek kanatlarımızda. Şu en sona gideceğiz. Şuradan geçeceğim. Size orayı da göstereyim hemen. Burada da Rex begonyalarımız var. Ben çok seviyorum Rex begonyaları. Yaprak formatı zaten çok güzel. Bakın çiçeklenmeye de başlamışlar. Bunların fiyatına da bir bakalım mı? Bunlar da elli sekiz T L'ymiş. Şöyle göstereyim size. Bunlar da begonya sevenlere gelsin. Rex begonyaların bir de renk tonu farklı farklı olanları da var. Bakın mesela şuradaki Eproliton. Şurada şöyle yeşili daha koyu, daha pembeli olan bir tonu var. Ama çok güzeller. Bayıldım. Devam edelim. Şimdi içeriği bitiremedik daha. Daha dışarıya da çıkacağız. Şurada küpelimiz var yine otuz bir T L'ye. Şöyle göstereyim. Bunlar normal saksılarda olan küpeliler. Şöyle şunlara gelelim. Telgraf türlerimiz. Eproli telgraflar çiçeklenmeye de başlamışlar. Bu tarafta şu hiza komple telgraf bir kısmı. Şöyle dönelim. Şunu da göstereyim size. Eproli yapraklı pepe bu da arkadaşlar. Ne kadarmış? Alaca yapraklı otuz altı T L'ymiş. Ama mükemmel bir yaprak formatı var. Şu ne olduğunu çözemedim bunun. Küçük, minik bir şey ama güzel duruyor. Ha şu mu acaba? Bu aynı tür mü? on dört lira. Tillandisa çiçeksiz şu anda diyor. Bu da on dört liraymış.
Buradan devam edelim. Burada Cupressus diye bir bitkimiz var. yetmiş dört T L. Çama benziyor biraz. Herhalde ama salonda büyüyordur o. Burada bonsailerin büyük boyları var. dokuz yüz otuz T L. İleriye doğru gitmeyeceğim. Şu taraftaki kısma geçeceğim. Çünkü orada hep bonsai'ydi. Burada kaktüslerimiz var. Kaktüslerin önce bir fiyatını göstereyim size. yirmi dört T L. Sonra şöyle kaktüsleri göstereyim. Bakın tomurcuklanmaya da başlamış. Çiçekli kaktüslerden. Şunun çiçeği açmıyor. Hiç görmedim. Ben de açmadı. Yıllarca kaldı. Ama şunlar çiçeklenen türler. Şöyle göstereyim. Sakin sakin bakın hangi türler varmış burada. Şöyle biraz yakınlaştırayım. Çok çeşitli türler bulmamız mümkün. Kaktüslerde de burada çeşitli türler var. Çeşitli dediğim yani yine ha şu ileride büyük, daha büyük yere geçeceğiz birazdan arkadaşlar. <laughs> Ama şurayı göstereyim yine. Çok çeşitli kaktüsler var. Daha bence sukulentler de var ileride. Çünkü geçmiş sera videosunda yine dev ayvalı seradaydım. Ve çok çeşitli yine kaktüs ve sukulent göstermiştim. Şimdi o kısma gelmişiz aslında. Şöyle tane tane göstereyim size hangi türlerden olduğunu görün. E, buraya gelip burayı ziyaret ettiğinizde de e, bu türlerden çok var zaten. Bulma şansınız mümkün. Dışarıdan sipariş veriliyor, veriliyor mu bilmiyorum arkadaşlar. Yani e, telefon açıp öğrenmeniz lazım. E, belki kargoyla gönderimleri vardır ama tabii ki be-, belli sınırlı bir sayı olduğunu tahmin ediyorum. Ufak işlerle uğraştıklarını tahmin etmiyorum. E, bel-, belli sınırlı sayıda gönderiyor olabilirler. Bence e, arayıp bir sorabilirsiniz sipariş vermek isterseniz. Şunun da mesela çiçeği açmış bakın. Evet, şu tarafa geldik yine süt kaktüslerimize. Bunlar da gayet sağlıklılar. Şöyle bakalım kaç lira? elli dört lira. Buraya hiç gitmeyeceğim. dokuz yüz otuz T L olan bonsailer var. Size şimdi kaktüs ve sukulent cennetine götüreceğim. Çok çeşitli kaktüs ve sukulentleri birlikte görelim. Arkadaşlar şu devasa büyüklükteki kaktüsü de göstermeden geçmek istemedim size. Ne kadar güzel büyümüş. İşte o sütun kaktüs dediğimiz. Bunun fiyatı yazmıyor da şunun fiyatı yazıyor. Bu ne kadarmış? iki bin yüz yetmiş beş T L'ymiş. Bakın şurada da var kocaman yine. Şu güzelliklere bakın. Kim bilir kaç yaşındalar bunlar ya. Şu, şu da sütun kaktüs yine kocaman olmuşlar. Şöyle büyük kaktüsleri de göstereyim. Bunları şimdi fark ettim. Tam diğer tarafa geçerken ve sizlerin de görmesini istedim. Bakın çok çeşitli, çok güzel gelişmiş kaktüsler var. Tabii bunların fiyatı da güzeldir. O yüzden bakalım mesela şunun fiyatına. Opuntia kaktüs iki bin dokuz yüz kırk, neredeyse üç bin lira. Şurada atlas var. Aa, atlas varmış yetmiş dört lira arkadaşlar. Bakın atlaslar çok gelişmiş ama büyükler. Yani değer mi yetmiş dörde? Bence değer. Yeni bir bölüme geldik. Şimdi size burayı gezdireceğim. Burada da çok çeşitli çiçek türleri mevcut. Şöyle şuradan başlayalım mı? Galalardan. Galanın bordosu. Az önce de beyazını gösterdim size. Bu bordo rengi.
Şöyle şuna gelelim. Bu gardenya olmalı diye düşünüyorum ama değil galiba. Bu nedir? Recipes demiş ama valla ne olduğunu anlamadım. Ama çiçeğini şöyle göstereyim mi? Karides çiçeği mi acaba ya? Ha, bu karides olabilir arkadaşlar. Şöyle yakınlaştırayım. Çiçeği şu şekilde. Yaprakları yeşil, canlı, çok güzel görünüyor. Gelelim dış kısma, dış mekan çiçeklerine. Şöyle şuradan başlayalım mı? Burada papatyalar var. E, bu Bodrum papatyaları yetmiş üç T L yazıyor. Şurada şimşir bitkimiz var. kırk sekiz T L'ymiş. Şurada mandavilla var. Bu e, küçük mandavillalar otuz üç T L arkadaşlar. Esas büyükler aşağıda. Şimdi göstereceğim. Çok güzel de çiçeklenmişler. Yine burada Bodrum papatyaları var. Bunlardan almayı düşünüyorum. Çünkü bahçe peyzajında kullanacağım ama sanki rakam burada biraz yüksek gibi geldi bana. Şöyle devam edelim. Şuradan devam edelim. Önce böyle gidelim. Sonra diğer tarafa geçelim. Şurada mini bodur güllerimiz var. Benim bahçeyi büyük güller ektiğim için e, bunlardan almayacağım. Bunlar minyatür güller. E, balkonlarda falan çok kullanışlı. Çok büyümediği için e, balkon kenarlarında güzel oluyor bunlar arkadaşlar. Şöyle devam edelim. Fiyatını da söyleyeceğim şimdi size. Mini güller elli dört T L'ymiş. Güllerimiz elli dört T L. Şu hizadan yine devam edelim. Papatyalara doğru gidelim. Şurada Bodrum papatyalarımız. Renk renk. Bakın ne kadar güzel renkleri. Sarı, pembe, kırmızı. Ama şurada sardunyalara gelelim. Şöyle bir sardunya sevenler için kaç liraymış? kırk dört liraymış. Şuradaki sakız sardunya mesela. Beyaz renkli. Şu da sakız sardunya. Turuncu renkli, bordo renkli var. E, şunlar arkadaşlar hep sakız sardunyalar. Şöyle yaklaşalım hatta göstereyim. Yaprak formatından da zaten anlıyorsunuzdur. Sarkan tür sardunyalarda. Sakız sardunyalarımız da kırk dört T L'ymiş. Hemen hemen her rengi var. Pembe, bordo, turuncu, kırmızı. Şuradakini göstereyim size. Yıldız dalyalar elli dört T L'ymiş dalya bitkilerimiz. Şöyle devam edelim. Yine papatyalarımız var. Burada kırk dört T L'den Bodrum papatyalarımız. Burada sardunyalarımız var. Boylu sardunya. Bakın bunlar aslında bizim işte yerli dediğim sardunyalardan. Bodur değil. Bunlar daha dayanıklı arkadaşlar. Mümkün mertebe sardunyaları alırken boylu sardunyaları tercih edin. Bunlar bizim eski işte yerli sardunyalarımız. Yaprak formatına da bakar mısınız? Yaprakları da dalga dalga çok güzeller. Bunların fiyatını söyledim mi ben? Görmedim ama galiba. Pembesi var. Koyu pembe var. Kırmızı var. Şöyle devam edelim. Açık pembe tonlarında var. Bakın karşıda.
Beyaz falan yok ama bitmiş galiba. Varsa da onları bitirmişlerdir. Bakın şurada çok güzel bir pembeli beyaz da var. Ha, sardunyaların fiyatı kırk dokuz T L. Yani kırk dokuz elli yazıyor. <laughs> elli T L diyelim. Şöyle devam edelim. Mandavillalardan bahsettim az önce. İşte asıl mandavillalar burada. Yani alacaksınız aslında. E, bundan alacaksınız yüz on bir T L. Yani paraya kıyıp o otuz T L'den değil. Bunlar gayet dayanıklı türler arkadaşlar. Ha, dışarıda donlarda korumalısınız ama söyleyeyim. E, dış mekan bitkileri normalde de. Ama Akdeniz ikliminde olan kesimlerde dışarıda e, yine büyüyor. Şöyle minelere gelelim. Mineler yetmiş üç T L ama e, mineler artık sıcağı mı sevmedi, yerini mi sevmedi? E, fazla iyi görünmüyor ama açmaya da başlamışlar. Askılı saksılarda da böyle mineleri dikmişler. Şöyle devam edelim. O tarafa daha geçeceğiz. Orada da var birkaç çiçek ama şurayı göstereyim. Şöyle. Şu kısım yine Bodrum papatyası. yirmi dört T L bunlar. Şöyle devam edelim. Ha, bu yirmi dörtmüş. Niye az önce kırk dörttü? Yanlış mı acaba okudum? Ha, yirmi dört ise tamam. Normal. Şurada reyhanlarımız var. Fesleğenlerimiz. Biz reyhan diyoruz. on sekiz T L'ye. Şurada naneler var. Nane kaç liraymış? Bakalım mı? on beş T L'ymiş nanemiz de. Şurada nar fidanı varmış seksen sekiz T L'ye. Süs narı mı acaba o? Şurada Melisa'mız var. Melisa ne kadarmış? Melisa da yetmiş üç T L'ymiş. Ve çiçeklenmeye başlamış. Mis gibi de kokuyor ya Melisalar. Onlara da hayranım. Ha, bu arada şunları göstermeden geçmeyeyim size. Askılı saksılarda bakın sakız sardunyalar var. Pembesi var, beyazı var. Bunların fiyatı ne kadar bakalım. Şurada yazıyor. yüz yirmi dokuz T L. Burada petunyalar da var askılı saksılarda. Şurada mesela küpeliler var bakın. Katlı küpeli ne kadar güzel açmış. Bunların da fiyatı aynı fiyattır büyük ihtimal. Sardunya ve katlı küpeli askılı saksılarda yüz yirmi dokuz T L. Renkleri de çok güzel. Katlı var, katsız var. Değişiyor küpelilerde. Ama ben katlı küpeli hayranıyım. Şöyle yakından da size göstereyim. Bakın ne kadar güzel katları. Çok güzel açmış. Evet, şimdi alt tarafı gösteremedim. Neyse şöyle üstten devam edeyim. Tekrar e, alt kısma geçelim. Çünkü hiçbirini es geçmek istemiyorum. Tane tane size hepsini göstermek istiyorum. Aynı söylediğiniz şekilde bakın çekiyorum arkadaşlar. Hiç sitem etmeyin bu defa. Hızlı geçtiniz, göstermediniz. Bakın hepsini gösteriyorum size.
Küpelilerde her renk var hemen hemen. Kimisi ama yalın kat, kimisi katlı. Çok da güzel açmışlar. Tam açma zamanları şimdi. Şimdi bu küpelilerde sona doğru gidelim. Ondan sonra şöyle aşağıdan tekrar devam edeceğim. Çünkü alt katta da çok güzel çiçekler var. Allah'ım hayranlıkla <laughs> çekiyorum şu anda. Siz de <laughs> keyifle izliyorsunuzdur umarım. Elimi uzatmaya çalışayım şöyle. Şunun katının güzelliğine bakın. Maşallah maşallah çok güzeller. Evet. Şimdi aşağıya tekrar geçelim. Ee, çuhalar zaten kış bitkisi, o yüzden onların zamanı değil ama yine de açmışlar. Şunlar mandavilla arkadaşlar, bakın. Beyaz mandavillalar. Bunlar da çiçeklenmiş. Ya beyazla kırmızıyı mutlaka yan yana dikmelisiniz. Çok güzel oluyorlar. Şurada bir küpelimiz var. Ne kadar güzel çiçeklenmiş. Bakın kırmızıyla beyaz mandavilla. Ya işte dışarıda yaşayacağını bilsem bir kırmızı bir beyaz alırdım aslında. Bakın ne kadar da güzel çiçekler. Bir de yaz boyunca çiçekleniyorlar. Biraz ara veriyor. Şu on beş yirmi gün, bir ay da sürebiliyor ama tekrar çiçekleniyorlar. Fiyatını da göstereyim mi? Bakın yüz on bir lira bunlar da. Muhteşemler. Çok güzel açmışlar. Ama şu tarafı göstereceğim size. Şimdi ortayı da es geçmeyelim. Burada karanfiller var. Karanfiller serin zamanların bitkisi aslında. Şu, şu an aslında burayı güneşe koymuşlar. İyi olmamış ya. otuz bir T L. Yani güneşte bozulur bunlar. Bu kadar direkt güneşte olmasaydı biraz geri plan alsalar iyi olacak. otuz bir T L bunlar. Bodur kokulu karanfiller. Şurada petunyalarımız var. Bunlar da otuz bir T L'ymiş ve her rengi var bakın arkadaşlar saksılarda. Ama bunları isterseniz e, askılı saksılara geçirebilirsiniz. Toplu bir şekilde çok güzel görsel oluşturacaklardır. Şunun renginin güzelliğine bakar mısınız? <laughs> Ona bayıldım. Daha küçük boylu. Kalibraşo'ya benziyor ama değildi tabii ki. Kalibraşo'lar daha biraz farklı. Kalibraşo diyorum da onun tam bir yazılımı var. Ben öyle okurken öyle okuyorum. Hmm, şurada Japon gülleri var. Japon gülleri de bakın açmış, çiçeklenmiş, çok güzel durumdalar. Burada kırmızısı var, beyazı var. Bakın beyazı da açmış. Japon gülü de Akdeniz ikliminde çok güzel büyüyor. Keşke bizde de büyüse. Bizde don olayı olduğundan olmuyor. Burada bakalım yetmiş üç T L'ymiş. Japon gülleri yetmiş üç T L'ymiş arkadaşlar. Evet, başka ne kaldı burada göstermediğim? Ha, şunu göstereyim. Burada Japon gülü var. Bir de şurada yine bir bahçe bitkimiz var. Ee, ha yok, bu da Japonmuş. Ha, hibiskus Japon yetmiş üç T L'ye. Japon gülünün ebruli yapraklısıymış bu da arkadaşlar.